Merhaba arkadaşlar. Çözüm Hareketi olarak bütün konuları tek tek anlatıyoruz. Değişik görüşlerimizi, orijinal görüşlerimizi, yapılması gereken ve yeni bir sistem için gerekli değişikliklerin neler olduğunu sizlerle paylaşıyoruz. Bugün kendi mesleğim olan avukatlığın lüzumsuz bir meslek olduğunu anlatacağım size. Bunu şöyle bir örnekle anlatacağım. Avukat, adliyede işi olan kişilere yardımcı olan bir meslek anlamındadır. Yani hakime gider, bu adam hukukun karşısında haklıdır veya durumu şudur diye izah eder. Aynı şeyi hastaneler için düşünelim. Bir hasta hastaneye giderken yanında bir görevliyle gitsin ve bu görevli doktora desin ki ya bu gerçekten şöyle bir hastalığa sahip, bunun işte filmini çekelim, bunu tedavi edelim, ameliyat edelim, bunu sağlığına kavuşturalım desin. Yani hasta adına bu aracı olsun, bu doktora ricada bulunsun, bu dilekçeyle veya sistem aracılığıyla hastanın tedavi edilmesi gerektiğini doktora anlatsın. Avukatlık aynı böyle bir meslek. Yani adalet mekanizması düzgün çalışsa, vatandaş derdini rahatlıkla anlatsa ve kısa sürede karşılığını alsa avukata ne gerek var? Yoğun bürokrasi içerisinde uzun süren davalar, duruşmalar, vatandaşın kendisini adliyede temsil etmek için vakit ayıramaması gibi sebeplerle ortaya çıkmış olmaması gereken lüzumsuz bir meslektir avukatlık. Yasamanın bir unsurudur falan diye yükselttiklerine bakmayın siz. Şahıslar avukatsız da hakkını arayabiliyorsa, kendini ifade edebiliyorsa bu mesleğe ne gerek var? Yani lüzumsuz bir meslek, lüzumsuz bir masraf ve karşı tarafı avukat tutmaya zorlayan, diyelim ki bir taraf kendini anlatsa bile karşı tarafın profesyonel avukatı olduğu zaman şahıs şartları zorlayıp avukat tutmak isteyecek. Bu bir zulümdür. Çalışan bir adalet sisteminde avukata yer yoktur. Biz çalışan bir adalet sistemini öngördük ve size anlattık. Bulun, izleyin ve avukatlık lüzumsuz bir meslektir. Başka lüzumsuz meslekleri de anlatacağız. Bizi izlemeye devam edin. Kalın sağlıcakla.